Hikmet Pırıltıları. Cenab-ı Hak ibadeti niçin emretmiş? En güzel şey karşılıksız kerem ve ihsanda bulunmaktır. Bunu idrakten aciz ve sefil fikirli kimseler bazı hakikatleri kendi bozuk terazilerinde tartmakta ve hakikate tartmakta ve hakikate zıt neticeler çıkarmaktadırlar. Bunlardan bir kısmı Cenab-ı Hakk'ın haşa ne ihtiyacı var ki kendisini tanıttırmak ve sevdirmek için bu kainatı yaratsın ve bize ibadeti emretsin şeklinde ahmakane bir sual sormaktır. Bu kimseler bu soruyu sorarken zahmet edip etraflarında bulunan mahlukata bir nazar etseler sorularının cevabını alacaklardır. Mesela güneş insanlara ışık vermekle beraber insanlardan karşılık olarak ne beklemektedir? Küre-i arz insanları sırtında gezdirmekle onlardan nasıl bir yardım ümit etmektedir? Veya limon ağacı kendisinin hiç ihtiyacı olmadığı halde C vitaminiyle yüklü limonları verirken bu lütfun karşılığında insanlardan neyi istemektedir? Misaller çoğaltılabilir. İşte insanların madununda bulunan mahlukat dahi insanın hiçbir şeyine muhtaç değilken bilakis insan onlara muhtaç iken bir insan hangi akılla Halik-i külli şey hakkında yukarıdaki soruyu sorabiliyor? Rahmanur Rahim olan Allah'ın Celle Celaluhu bize ettiği hadsiz lütuf ve ihsanlara mukabil bizim yapacağımız hiçbir şeye muhtaç olmadığını şöylece izah edebiliriz. Yol iki görünüyor. Ya Cenab-ı Hak bizden hiçbir yardım beklemiyor veya bir şeyler bekliyor. Bekliyorsa biz o Halik-i ezel ve ebedin umum alemleri hadsiz kudretiyle tedbir ve tedvirine haşa bir yardımda mı bulunuyoruz? Yoksa o Gani-i Kerim'e haşa vergi mi ödüyoruz? Bu şıkkın saçmalığı apaçık olduğuna göre ikinci şık yani Allahu Azimüşşan'ın bizden bir yardım beklemediği şıkkı bedahetle tahakkuk eder. Bir doktor lütuf ve merhametiyle fakir kimseleri bedava tedavi etse bu doktorun ne ihtiyacı var ki böyle yapıyor denilmez. Denilse divanece bir soru olur. Zira doktor zaten ihtiyacı olmadığı için bu lütfu yapıyor veya bir doktorun verdiği ilacı içen bir adam doktorun ne ihtiyacı var ki bu ilacı bana içiriyor şeklinde bir soru soramaz. İşte Allahu Teala da bu kainatı lütfuyla bize hizmetkar yaptığı gibi taat ve ibadeti de yine lütfuyla bizlere emrediyor. Ta ki onlarla ebedi saadete mazhar olalım. Bu hakikati bir misalle izah etmeye çalışacağız. Ana rahmindeki bir çocuğu şuurlu farz ediniz. O çocuk gözüyle o alemde bir şey göremediği için yahu şu gözler bana niçin takılmış diye itirazda bulunacaktır. Ona bu gözler sana başka bir alemde lazım olacak. O aleme gittiğin zaman bu gözler sayesinde semavat varsa ki harika sanatları temaşa edeceksin denilse, ben görmediğim şeye inanmam diye bu hakikatin karşısına çıkacaktır. Daha sonra itirazlarına devamla burnunun neye yaradığını ve ne için yüzünde kalabalık ettiğini soracak ve kendisine bu aletle başka bir alemde güzel kokular alacağı söylendiğinde bu hakikati de inkara gidecektir. Aynı şekilde kollarının kalabalık ettiğinden, ayaklarının lüzumsuzluğundan bahisle sadece göbeğinden beslenmesine nazar edecek, ağzını dahi lüzumsuz bulacaktır. İşte Rahim-i Zülcemal ana rahminde rahmetiyle bizim elimizden tutmuş, bizi kendi fikrimizle baş başa bırakmamış ve bu dünyada lazım olacak bütün cihazatı takarak bizleri bu dünyaya göndermiştir. İşte o Hakim-i Zülcemal bu dünyada bizi bir imtihana tabi tutmuş ve bu alemden sonra gideceğimiz ahiret aleminden hakkıyla istifade edebilmek için nasıl hareket etmemiz icap ettiğini Nebi-i Zişan aleyhissalatü vesselam ve Kur'an-ı Kerim ile bizlere bildirmiştir. Bu imtihanda ana rahmindeki mezkür çocuğun düştüğü aptallığa düşmeyip namazın, orucun, haccın, zekatın ve sair emir ve nehilerin niçin yapıldığını sormadan onlara harfiyen riayet ettiğimizde ahirette bu ibadetlerimizden ebediyen istifade edeceğiz. Aksi takdirde bu dünyaya gözsüz, elsiz, ayaksız, ağızsız ve kulaksız gelen bir çocuk gibi ahirete gittiğimizde cennette bize hayat hakkı tanınmayacağı muhakkaktır. Kaldı ki her emrin terkiyle bir nehi işlendiğinden bu dünyadan taat ve ibadetsiz göçen kimse ahirete eli boş gitmek yerine torbasına nice isyanlar ve günahlar doldurarak gitmektedir. Böyle bir yolculuk ise ancak cehennemde son bulur. O halde akıllı bir insanın yapacağı şey buraya kadar olan seyahatini Rabb-i Rahim'in lütfuyla sürdürdüğünü nazara alıp ölümden sonraki seyahatinde de lütuflarla karşılaşmak için o Zat-ı Zülcelal'in emirlerine harfiyen riayet ve nehilerinden azami hassasiyetle kaçınmak olacaktır. Cenab-ı Hakk'ın insanın ibadetine hiçbir ihtiyacı olmadığı gibi onun isyanından da haşa bir zarar görmemektedir. Her iki halde de sadece insanın fayda ve zararı söz konusudur. Bu nizamı kuran Sani Hakim cennetin yolunun nasıl olduğunu da insanlara bildirmiş bulunmaktadır. Ebedi saadete mazhar olmak isteyenler bu yolda dikkatli yürüyecekler ve ömürlerinin sonuna kadar bu yoldan inhiraf etmeyeceklerdir. Şöyle ki Erzurum'dan İstanbul'a gitmekte olan bir kimse yolculuğun sonuna kadar ana yoldan sapmayacaktır. Son saatte yolunu değiştiren bir kimsenin İstanbul'a gidemeyeceği ve daha önce doğru yolda olmasının da neticeye tesir etmeyeceği muhakkaktır. Ahiret yolculuğumuzu da bu şuurla sürdürecek ve akıbetimizden daima korkup Rahmanur Rahim'in rahmetine iltica edeceğiz.